Minişler iki adam bir tuvalet. Aa, şey siz mi girecektiniz? Yo hani siz ilk önce girin. Benimki o kadar acil değil. Ya hayır sen değil, siz girin. Neden elinizde gazete var? Sanırım işim birazcık uzun olabilir. Onun için siz girin ilk önce. Ya hayır siz. Ya hayır siz. Siz, siz, siz. Tamam. Emin misiniz? Eminim emin. Benim zaten adım Emin. Siz hayatınıza bakın. Tamam. Aradan tuvalet yapmakla geçen tam bir saat. İşimi hallettim, artık geçebilirsiniz. Sorun yok. Ben de hallettim. Tamam. Nasıl yani? Merhaba arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum yazabilirsiniz. İstediğiniz zaman, istediğiniz yerde istek video gönderebilirsiniz. Bay bay.